Tabi bildiğiniz üzere Bitlis'te bir altyapı çalışmamız vardı. 5 yılda %28,5 bir çalışma yapılmıştı. Biz bunu aldıktan bugüne kadar yaptığımız çalışma %90'ları buldu. İnşallah altyapıda %90'lardayız. 2020 yılında Allah izin verirse Bitlis'te kanalizasyon, içme suyu, yani altyapı problemimiz kalmayacak. Tabii bunu yaparken altyapıyı bitirdiğimiz yerlerde üst yapı çalışmamızı da bitirdik. Yani üstünü de kapattık, çok şükür halkımızı o çamurdan, tozdan kurtardık. Buradan da özellikle o süreç zarfında belki de hemşehrilerimize bir eziyet vermiş olduk. Ben buradan da hoşgörülerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerime, Bitlis halkına teşekkür ediyorum. Tabii bu 9 aylık süre zarfında biliyorsunuz seçim arifesinde 50 projeyle yola çıkmıştık. Bu 50 projenin hamdolsun şimdiye kadar 24 tanesini gerçekleştirdik ve 2 tane de bu hafta içinde yine projelerimiz tamamlandı. Bunlar otogar projemizdi. Çok şükür projemiz gerçekleşti. Onu da inşallah yazın yapacağız diyoruz ve 3 tane de kütüphane projemiz vardı. Onları da bitirdik. İnşallah bu haftadan sonra belki bu ay içinde hizmete açacağız. Yani bu şöyle 50 projemizin 26'sını gerçekleştirmiş olduk. İnşallah bu 50 projemizin tamamını gerçekleştirip diğer projelere geçeceğiz ve Bitlis'imizin hak ettiği yere gelmesi için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Tabi bu süreçte biliyorsunuz en önemli konulardan biri Bitlis'in dere üstü çalışması. Dere üstü özellikle görevimiz boyunca bizim tek büyük projemiz diyelim, Bitlis'in için en önemli proje diyelim. Bu dere üstü projesini Allah nasip ederse gerçekleştireceğiz ve buna hanedanla biliyorsunuz başladık. İnşallah hanedan kalktıktan sonra da gördüğünüz üzere Bitlis'te gerçekten bir tarih gün yüzüne çıktı ve güzel bir şekil aldı. Tabii yine eski sanayi dediğimiz yeri inşallah bu hafta içinde yine oranın yıkımını gerçekleştiriyoruz ve karşısında hemen Alemdar Sokağı'nın tarihi eserlerinin gün yüzüne çıkmasını umut ediyoruz ve orada da güzel bir yeşil alan, park düşünüyoruz. Ve onunla beraber yine eski halimizi inşallah esnaflarımızı mağdur etmeden bu 2-3 ay içinde orayı da yıkım işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tabii bunları yaparken şöyle bir şey de söyleyeyim. Esnafımızla beraber karar alıp esnafımızı mağdur etmeden yapıyoruz bu işi. Beraber istişareyle bu işi çözmeye çalışıyoruz. Tabii şöyle bir şey, çok iyi ekonomik olarak çok iyi bir belediye değiliz işin doğrusu. Öz kaynaklarımız yok ve bu konuda da biraz sıkıntılı durumdayız. Ama olsun diyoruz. Yani biz çalışacağız. Her zaman söylüyorum, Allah çalışana verir. Onun için biz de çalışacağız. Allah'ın izniyle bu halka hizmet edeceğiz. Gördüğünüz üzere bir kale ışıklandırması vardı. İl Kültür Müdürlüğümüzle beraber yürüttüğümüz bir kale projemiz vardı. Belki yıllardır söyleniyordu bu. Herkes söylüyordu ya kale ışıklandırması. Aslında çok zor bir olay değildi. Geldiğimiz gibi hemen bunun projesini çalıştık İl Kültür Müdürlüğümüzle beraber ve Allah'a çok şükür kale gerçekten akşamları veya geceleyin o ihtişamlı görüntüsünü gösteriyor. O da güzel bir çalışma oldu. Yine sokak sağlıklaştırma projemiz, 3. etap projemiz bitti biliyorsunuz. Ve çok güzel bir iş çıktı. 241 tane dükkanın çalışmasını yaptık ve hiçbir esnafımızdan hiçbir TL almadan o çalışmayı yaptık. Yine bu süreçte DAKA'yla beraber bu projeyi yaptık. 4. etap projemizi de DAKA'ya sunduk. Yönetim kurulundan geçti. İnşallah bakanlığımızdan da takip edip 4. etap sokak sağlıklaştırma projemize de devam edeceğiz. Tabii burada yine bizim bir sanat sokağı projemiz vardı. O da yönetim kurulundan geçti bakanlığımızda. Yine bisiklet yolumuz ve yaya yolumuz vardı. 4. etapta düşündüğümüz. O da yönetim kurulundan geçti. İnşallah onlar da bittikten sonra yazın çalışmalarımız devam edecek. Bildiğiniz üzere sulama kanalı projemiz geçmişti zaten. Sulama kanalımızla beraber içme suyunda %41 tasarrufumuz olacak. O da Bitlis ili için çok önemli bir miktar. Onu da DAP'la beraber projelendirmiştik. Projesi bitti. İhale inşallah birinci ayda olacak ve hemen kazmayı vuracağız. Güneş enerjisi projemiz. Güneş enerjisi projemizde gerçekten ben çok önem veriyordum bu işe. Çünkü öz kaynağı olmayan bir il ama gideri çok olan bir belediye. Burada 2 megabaytlık bir güneş enerjisi projemiz var. 64 dönümlük bir yer tahsisini yaptık. 2 megabayt olarak kullanacağız. 3 megabayt içinde yeterli yerimiz var. İnşallah önümüzdeki yıllarda onunla ilgili de çalışmalarımız olacak. Şimdi birinci ayda büyük ihtimalle birinci veya ikinci ayda güneş panellerimizi inşallah ihalesini yapıp çalışmaya başlayacağız ve 2-3 ay sonra da Bitlis Belediyesi artık 300-400 bin liralık bir elektrik tasarrufu yapmış olacak. İnşallah Bitlis Belediyesi'nin de böyle bir gelir kaynağı olmuş olacak.
Ve bunlarla beraber diğer projelerimizle ilgili çalışmalarımızı devam ediyoruz. Tabii kışa hazırlığımızı yaptık. Bütün araçlarımızla ilgili çalışmalarımızı, bakımımızı, her şeyimizi yaptık. Yani karla ilgili bir sıkıntımız da yok. Yağdığı zaman inşallah ekiplerimizle sahada olacağız. Tabii bunu da söyleyeyim, çok da böyle çok dile getirmedik ama bu 9 ay içinde de bir araç filomuza 5 tane minibüs kattık. 2 tane rotatif aldık. Mesela bunun hiç gün yüzüne çıkmadı ama 2 tane rotatif aldık. Şu an onlar da hazır. Kar yağarsa işleme başlayacak. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan bir JCB aldık. Yine bir kanal açma makinesi aldık. Yani araç olarak aldık. Vidanjör dediğimizin daha gelişmiş bir makine. İnşallah bununla ilgili de takip ediyoruz. Bakanlıklarla projeleri yürütmeye çalışıyoruz, koşturuyoruz. Memleket için durmak yok, yola devam diyoruz. Uyumuyoruz, çalışıyoruz. Allah inşallah işlerimizi kolaylaştırır ve hemşehrilerimize bizi hizmetkar kılar diye düşünüyoruz. Ve Bitlis'in gerçekten ihtiyacı çok diyoruz. Ve hak ettiği yerde olmadığına inanan biriyim. İnşallah hep beraber el birliğiyle hemşehrilerimizle beraber hak ettiği yere taşıyacağız Bitlis'i düşünüyorum. Tabii özellikle bizim şöyle de bir şey söyleyeyim. Bir tekstil kent projemiz vardı bildiğiniz üzere. Tekstil kentimiz hemen 400 yataklı hastanenin yanında 1500 dönümlük bir arazi vardı. Oranın işlemi bitti bildiğiniz üzere. Özel idareye verildi. Özel idare artık mülkiyet sahibi. Tabii biz bununla ilgili bir altyapı çalışması yapmamız gerekiyordu. Sanayi Bakanlığımızın da böyle bir bize sözü vardı. Altyapıyı Sanayi Bakanlığımız yapacaktı. Bu işlem gerçekleşirken biz DAP'a bir proje sunduk. Yani organize sanayinin içinde 5 tane kapalı alan, 2000 metre her biri, kapalı alanların her biri 5 tane proje sunduk. Toplamda 10 milyonluk bir projeydi. Bunun 5 milyonunu DAP karşılıyordu, 5 milyonunu da Bitlis Belediyesi karşılıyordu. Tabii bu işlem gerçekleşirken belediyeler OSB içine yatırım yapamadığı için biz bunu özel idare üzerine kaydırdık ve sağ olsun Sayın Valim de buna sıcak baktı. Şu an itibariyle onun da protokolü imzalandı. 10 milyonluk tekstil kent projemiz ilk etapta sadece can suyu olsun diye 2000 metrekare kapalı alanda 5 tane yapılacak ve bunların her birinde en az azami 300 kişi çalışacak. Yani 300 kişi 5 kere 3 1500 kişi otomatikmen ilk etapta bu bölgede çalışanımız olacak. Tabii tekstil kent projemiz devam ediyor. Yani oradaki işlem biraz daha büyük olduğu için o işlemlerin altyapısıyla beraber kapalı alanların yapılması biraz uzun sürecek. Biz bu arada bir can suyu verelim dedik. Tabii bu 5 tanesi yapıldığı zaman Bitlis'te inşallah 1500 tane gencimiz otomatikmen İşe girmiş olacak. Onda da bir sıkıntımız yok. Projemiz bitti. Büyük ihtimalle Ocak ayında o kapalı alanlar için ihale yapılacak. 5 yıldaki biz yatırımın şu an 9 ayda aynı meblağda aynısını yaptık. Yani hamdolsun bu problemli bir süreçte yine biz Bitlis'imize hizmeti aksatmadık. Elimizden geleni yaptık. 5 yılda yapılmayanı biz 9 ayda yaptık. Bunun için de Allah'ımıza şükrediyoruz.